Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı 109, 110 ve 111. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Musikimizde Dinin İzleri. İçerisinde dini ifadeler geçen türkü veya şarkı sözü hatırlıyor musunuz? Gül Ahmet'im ilahisi sözleri. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse, olacak sensin tek çare dertlerime Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Gül Ahmet'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam ne yapsam, senden başka yok ki saran kollarıma Gül Ahmet'im. Kollarıma Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Gül Ahmet'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Geldim huzuruna senin, işte sağına Ebu Bekir, eridi bitti Ömer'in, yollarına Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Gül Ahmet'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.